Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Adım Meriç Yıldız Islak. Ee, Almanya doğumluyum. Burada doğdum. Annem babam e, on üç on dört yaşlarında Almanya'ya gelmişler. Ee, ailenin en büyük kızıyım. Ee, ve burada üniversiteye gittim. Ee, ekonomi hukuku okudum.
Sizin avantajınız ne? Ne tür avantajlar sunuyorsunuz müşterilere?
Evet. Şimdi e, ben büyük bir şirkette çalışıyorum. Remax'ta çalışıyorum. E, Remax'ta çalıştığım için biz e, Almanya, hatta ki dünya çapında çalışıyoruz. Şimdi e, diyelim ki bizim e, bir emlakımız var, bir ev geldi bize. Biz bu evi öbür e, bürodaki insanlarla beraber e, satabiliyoruz. Yani Gemeinschaftsgeschäft deniyor bizde.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli. Yani e, özel bir portalımız var.
Hı hı.
Oraya o evi koyuyoruz ve diyelim ki benim alıcı müşterim yok ama Remax'ta başka bir büroda başkasının alıcı müşterisi var.
Hı hı.
O bana beni arıyor, diyor ki işte Meriç Hanım diyor, benim bir müşterim var. Sizin e, emlağa gelip bakabilir miyiz?
Hı hı.
Tabii ki diyoruz ve beraber çalışıyoruz. Bu da bu defa ne oluyor? Çok daha hızlı satabiliyoruz evleri.
Hı hı.
Çünkü Remax içinde beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir aile olarak çalışıyoruz.
Anladım.
İkinci önemli unsur da bizde ne biliyor musunuz? David diye bir programımız var.
Hı hı.
Bu David de açık artırım oluyor.
Hı hı.
Yani müşteriye, alıcı müşterilerin önce bir tabii ki upcheck ediyoruz. Alma güçleri var mı?
Hı hı. Kontrol ediyorsun.
Kontrol ediyoruz. Sonradan o kişilere bir link gönderiyoruz ve o kişiler oradan açık artırım edebiliyor.
Hı hı.
Ee, evi istedikleri fiyatı bize sunabiliyorlar Ve biz de alıcı da bunu takip edebiliyor.
Hı hı. Peki e, kredi noktasına yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki şimdi bizim çalıştığımız kredi danışmanlarımız var. Onlara yönlendiriyoruz. Ee, birkaç tane var. Diyelim ki bir kişinin bir kredisi bir finans danışmanında çıkmayabiliyor. Bunları da yaşadık.
Hı hı.
Ama hemen evet, evet ev satın almak istiyorsanız hemen vazgeçmeyeceksiniz. Bu çok önemli. Başka bir finans danışmanına gideceksiniz ve ondan alacaksınız. O da olmazsa bizim üçüncü finans danışmanına gidip de e, krediyi geçirdiğimiz e, müşterilerimiz oluyor. Son dönemlerde çok fazla Türkiye kesin dönüş yapanlar oluyor. O kesin dönüş yapanlar da e, bize geliyor. Biz burada onların e, tüm satış işlemlerini yapıyoruz ve onlar önceden Türkiye'ye gidiyorlar, hazırlıklarını yapıyorlar, e, bize anahtarlarını veriyorlar. Biz müşterilerle evlere gidip bakıyoruz, müşteriyi buluyoruz ve e, onları noter terminine çağırıyoruz. Uçak bileti alıyorlar, noter terminine geliyorlar. Anahtarı veriyoruz ve e, geri Türkiye'ye dönebiliyorlar sevgili misafirlerimiz. Öyle bir şey var ki e, Türkiye'ye kesin dönmek isteyenler de tabii ki de bize ulaşabilir. Biz her türlü e, hem dilimizle hem hukuk bilgimizle onlara yardımcı oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Sizler teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.